Aşağıda x metre uzunluğunda tellerle yapılan ABCD karesi ve KLM eşkenar üçgeni verilmiş. ABCD karesinin alanını veren fonksiyon fx fonksiyonu, KLM eşkenar üçgeninin çevresini veren fonksiyon gx fonksiyonudur. Buna göre fx fonksiyonunun gx fonksiyonu türünden eşitini sormuş. Şimdi x metre uzunluğundaki telle bir kare oluşturuyorsam karenin bir kenar uzunluğu x bölü 4 metre olur. Fx'i nasıl tanımlamış? Fx ABCD karesinin alanını veriyormuş. O zaman fx ne olacak? Bir kenar x bölü 4 metre olan karenin alanı x kare bölü 16 olur. Peki yine aynı x metre uzunluğundaki telle bu sefer eşkenar üçgen oluşturuyoruz. O zaman bir kenarı ne olacak? X bölü 3 olacak. Peki gx'i nasıl tanımlamış bakalım? Diyor ki üçgenin eşkenar üçgenin çevresini veren. Zaten çevresi de ne olacaktır? X olacaktır. Şimdi fx fonksiyonun gx fonksiyonu türünden eşitini arıyorum. Ben şimdi gx'in x olduğunu biliyorum. O zaman burada şu ifadede x gördüğüm yere gx yazayım. Ne olur? Gx'in karesi bölü 16 olacaktır. Doğru cevap E seçeneğidir.